Kaynadı galiba, inşallah yine denk geliriz. Abi Enis Kirazoğlu'nun son videosuna bakar mısın? Ulan dur ona da bakayım. Bundan sonraki YouTube linklerine bakmayacağım.
Daha önce buralarda anlattığım ve
Şu... Adam.
anlatırken yüzümde gülümseme saçan bir anım var. Kendi paramla bizzat gidip aldığım ilk konsolumun anısı. İnsanın ekonomik özgürlüğüne kavuşup da kişisel zevklerine kimseye hesap vermeden ulaşması kadar güzel bir şey yok. Ama bahsettiğim şey harçlıklardan arttırıp biriktirip bir şey almak
Enis'i seviyorum ya. Baksana adamın uyandığı gibi yayın açıyor, video çekiyor. Gözünde, gözünde çapak var amına koyayım.
değil abi.
Böyle adamları seviyorum ya. Hani bu adamdan zarar gelmez, anladın mı? Bu herif dünya sikine takılıyor, araştırıyor, öğreniyor, anlatıyor. Doğallık abi ya, mis gibi ya. Görüyor musun? Bir şov görüyor musun şunda ya?
Arttırıp biriktirip bir şey almak değil abi. Misal ben PlayStation ikiyi on altı yaşındayken almıştım. Ancak o zamanlar öğrenci olduğum için harçlıklarımdan biriktirip almıştım. Sene iki bin altı falan. Geç almıştım yani PlayStation ikiyi. Benim konsolla ilk düzgün tanışmam zamanın gerisindeydi. Hatta millet PlayStation üç gazına gelirken almıştım ben PlayStation ikiyi. God of War'ları, Resident Evil'ları falan oynamış, deli de eğlenmiştim. Geç olmuştu ama eğlenmeme engel olmamıştı bu durum. Ancak asıl tatmini gerçekten çalışıp paramı kazanıp aldığım ilk konsolda yaşamıştım. Xbox üç yüz altmışta. Kardeşimle ortak almıştık o konsolu. Orada da sene iki bin on falan dört yüz altmış T L'ye almıştık. Yazın çalıştıklarımdan biriktirmiştim. Klasik part time iş işte yani, öğrenci kafası. Şimdi bu dört yüz altmış T L'ye Xbox aldığım günleri düşünüyorum da oyuncu olmanın rahat olduğu günlermiş bu günler.
Tevafuk. Karşılaşma, eyvallah.
Sosyal medya aktif olmadığı için oyunları güncel takip etmek gibi bir durum da yok ortada. Tabii ki her ay oyun dergileri alıp oralardan takip ediyoruz ama elimin altında sağlıklı bir internet olmadığı için oynayamadığım oyunların neye benzediğini falan çoğunlukla göremiyorum. Hani bir
Evet, dört yüz altmış T L X şey almış, konsol almış da arkadaşlar bitrate'e bakıyorsunuz değil mi moderatörler? sekiz binin altına indiği zaman böyle, ama yedi bin sekiz yüzden bahsetmiyorum. yedi binin altına indiği zaman hop hemen ha sıkıntı var. Tamam.
oyun görürsün canın çeker falan ya, o zaman öyle can çekmesi durumu o kadar yoğun değil. Zaten bu sosyal medyanın hayatımıza girmesi her alanda olduğu gibi oyun alanında da insanı tetiklemeye başladı. Aslında bu açıdan yaptığımız işin sosyal medya üzerinde bir içerik yapmak olması ve insanları imrendirme
altı bin yüz şu an. Mesela bu sıkıntı. Benim internetim düzelmemiş. altı bin yüz mümkün değil, olmaz normalde.
üzerine kurulu olması biraz iç burkutan cinsten. İşim gereği elime bir sürü teknolojik alet geçiyor ve bunların tanıtımını yapıyorum. Reklam alıyorum işte lan, klasik reklam. Bu bazen bir klavye oluyor, bazen bir notebook oluyor, bazen bir oyun oluyor. Aslında benim gibi bir kanalın alabileceği reklam işleri oluyor. Hatta bak bırakın reklamı, bazen dümdüz bir oyundan bahsediyorum abi. Dümdüz. Oyunu çok sevmiş oluyorum ve bahsetmek istiyorum. Sabahlara kadar övmek istiyorum. Ancak bazen övdüğüm oyunların pahalı olması durumu canımı sıkıyor.
Tamam arkadaşlar, spamlamayın.
Acaba diyorum yanlış bir şey mi
Tamam bak bunu başta söyledim. Spamlamayın. Not alsınlar. Bizim moderatörler, onu söylüyorum.
yapıyorum? Övgü dozajını ayarlamam mı gerekiyor diye kendime soruyorum. İnsanları özendirmek bizim yaptığımız işin doğasında var. Bunu kabul ediyorum. İstemesek bile var bu. Bir oyundan bahsederken sizi soğutabiliyorum, ısındırabiliyorum ve bunu bilerek yapmıyorum abi. Kimseyi yönlendirmek gibi bir amacım yok. Sadece övmek ya da gömmek geliyor içimden ve içimden gelenleri paylaşıyorum. Ancak paylaştıktan sonra böyle içimden aşırıya kaçtım mı acaba diye bir düşünce oluşuyor.
Helal lan sana.
Bu endişe genelde gömdüğüm zamanlarda değil de övdüğüm zamanlarda geçerli oluyor.
Hadi lan.
Birilerinin sırf ben övdüm diye bir oyuna beş yüz T L verebilme ihtimali beni derinden düşündürüyor.
Ancak bu ihtimal var diye de hislerimi saklamak istemiyorum. Yani size bir ürün anlatırken ki burada konumuz olan ürün bir oyun, işte bunu anlatırken çekince yaşıyorum. Ve bu çekince yaşadığım şey affedersiniz ama s**lik bir oyun abi.
Last of Us iki ne bitirdik be.
Oyun lan bu. Araba değil, ev değil, lüks bir tatil değil oğlum, hiçbir şey değil lan, dümdüz oyun. Lan ben bunu düşünmek zorunda mıyım lan? İnsanlar bir oyun almak için bu kadar düşünmek zorunda mı lan? Kafayı yememe ramak kaldı ya. Bu nedir ya? Bu nedir hacı? Yeni nesil oyunlar geliyor şimdi, bakın PlayStation beş oyunlarının fiyatı altı yüz yirmi T L olacak. Üstelik bu fiyat iyi bir fiyat lan. Çünkü
Fiyatlara bak. Yazık. Vallahi yazık. Yani şu an oyun üzerinden ekonomi çevirmeyeceğim. Çok daha acınası örnekler var ama şu bile onun göstergesidir yani. Oyun lan, dümdüz oyun. Araba değil, ev değil, tatil değil. Oyun lan cümlesi işte bu.
Çünkü bu oyunlar Avrupa'da seksen Euro'dan satılıyor. seksen euro eşit değildir altı yüz yirmi T L. Yani şaka gibi ya. Ben şimdi bu altı yüz yirmi T L'lik oyunları oynayacağım, videosunu çekeceğim ve büyük ihtimalle aralarında beğendiğim oyunlar olacak. Ne diyeceğim? Oyun çok güzel abi mi diyeceğim? Gidin alın mı diyeceğim? Nasıl diyeceğim lan ben bunu? Bu kanalı sadece durumu olan arkadaşlara mı açık tutalım? Burası saçma şey olabilir mi lan? Oğlum şaka maka oyunculuk bitiyor ha. Ülkemizdeki oyun oynayan kişi sayısı her geçen gün artıyor bak, onda hiçbir problem yok. Hakikaten önemli bir olay. Her geçen gün daha da fazla kişi oyunlarla tanışıyor. Ben bu
Oynuyor da P U B G Mobile oynuyor amına koyayım. Ya küçümsemek için söylemiyorum da.
kanalı ilk açtığımda bak ulan bir videom yüz bin kişi izlese harika bir şey olur falan diye düşünüyordum bak daha yeni açtığım zamanlar. Geçen gün Baldur's Gate üç videosuna baktım mesela, üç yüz bin kişiye yakın insan izlemiş ya. Oğlum insanlar ilgi duyuyor, insanlar farklı şeyler keşfetmek istiyor ama durum yok ulan. Ya millet P C alamıyor, ya konsol alamıyor, ya oyunlara para çıkışmıyor. Yok ulan yok, gençlik oyun oynamak istiyor ama para yetiştirmek mümkün değil. Bak başka bir şeyden bahsedeyim mesela, ben orijinal oyun konusunda uç yaşayan bir adam değilim. Durumu olan birinin orijinal oyun almasını isterim. Olay herkesin orijinal oyun alması değil abi. Olay durumu olan insanların orijinal oyun alması. Durumu olmayan bir insana orijinal oyun almalısın falan diye baskı yapmak benim için anlamlı bir şey değil. Ama durumu olan insanlar oyunları değerli görmeyebiliyorlar. Yani bir insan gidip bir mekana bir gecede beş bin lira ezerken bir oyuna üç yüz T L vermeye erindiği zaman problem oluşuyor. Maalesef ülkemizde oyunlar değersiz görülen araçlar. Bu gençlerde olan bir şey değil bu arada. Bu hakikaten bak bizim jenerasyonda olan bir şey. Biz abi çocukluğumuzda, gençliğimizde oyunları hep iki üç lira vererek aldığımız için, orijinal oyun diye bir kavram olmadığı için o zamanlar bizim jenerasyonda kalan insanlar için oyunlar değersiz bir şey olarak kaldı. Yani bir oyun en fazla beş liradır, on liradır falan gibi bir düşünce oluştu bizim jenerasyonda.
Aynen öyleydi bu arada.
Bu da çocukluktan kalma bir şey. Bu parasızlıkla alakalı bir durum değil bak. Bu oyuna değer vermemekle alakalı bir durum. Neyse ki bizim jenerasyona çok yaygın olan bu durum yeni nesil arkadaşlarla
Holmes olayın haberin var mı? Ne oldu lan Holmes'e?
beraber kırıldı. Oyunların ne kadar olması gerektiğini ve neden bu kadar para istediklerini anlayan bir nesil geldi. Çok da güzel oldu. Peki şimdi ne oldu?
Ha biliyorum biliyorum. Dün birlikteydik.
Şimdi ne olacak? Oyunlar eşeğin s*** kadar pahalı oldular. Tamam, bir oyun değerlidir eyvallah. on liraya oyun almak diye bir şey de yoktur. O da eyvallah ama altı yüz T L nedir abi ya? beş yüz T L nedir? dört yüz T L nedir lan, bırak beş yüzü. Bunlar normalleşmemesi gereken fiyatlar. Üstelik bu fiyatlar için kızabileceğim bir oyun yapımcısı da yok abi. Ne diyeyim, bir euro bir dolar bu raddeye gelmişken yapımcılara ne diyeyim yani? Eskiden üç beş harçlık biriktirerek aldığımız şeyler şu anda hayal ürünü oldu. Gençlerin hayallerini süsleyen bir durum oldu lan. Oğlum bir insanın hayali çok iyi bir P C almak olabilir. Ancak bir insanın hayali şöyle ya da böyle oyun oynayabilecek bir P C almak olmamalı ya. Eskiden biz mesela çok iyi P C'lerin hayalini kurardık böyle. Ulan inşallah çok iyi P C'miz olur falan diye düşünürdük. Ama normal bilgisayara erişmek o kadar da imkansız bir şey değildi. Tercih meselesiydi. Kimi o parayı vermeyi tercih etmiyordu, kimi ediyordu. Ben yüz yirmi dolara ekran kartı almıştım. yüz elli liraya almıştım lan. O zaman da öğrenciydim. Hadi P C'yi geçtim, beş yüz euroluk bir konsol almak bir gencin hayallerini süsleyecek şey olmamalı. Bunu gidip alabilmeli. Yani hayali kurulan şeyin bu kadar basit bir obje olması o kadar sinir bozucu ki. Oğlum beş yüz birim parayla alınacak şey lan bu. Daha
Biz geçen gün oturduk. Bütün ekipçe PlayStation beşi nasıl alalım, ne şekilde alalım, çekilişini yapacağız, ne yapalım diye bir saat, bir buçuk saat sohbetini yaptık. İşte sıkıntı bu. Yani bir tane oyun konsolunu almak için bir buçuk saat birilerinin oturup, ki hani bu konuştuğumuz, muhabbetini yaptığımız insanların cebinde üç beş kuruş parası olan adamlar yani. Ee, o an onu sorguladık. Bugün mesela babamla Tuzla'dan geri dönerken arabalar hakkında konuşuyorduk. Böyle ben bir cümle kurdum ister istemez. Çünkü yaklaşık iki aydır, üç aydır araba piyasasını kovaladığım için ve de o değişimi gördüğüm için babama şunu söyledim. Yandan bir tane Volkswagen geçti. Ne geçti? Tur, Turak mı? Tur, yeni bir arabası çıktı onun. İşte ne kadar araba alınır muhabbeti döndü. Ben dedim ki ya bu iki yüz üç yüz bin lira bunlar dedim. Yani bunlar para değil dedim. Bak üç yüz bin lira buna verene kadar dört yüz bin lira buna verirsin dedim. Böyle bir sessizlik oldu. Babam döndü dedi ki <laughs> oğlum dedi düşünebiliyor musun dedi ya. otuz bin liralık, otuz bin dolarlık, kırk bin dolarlık arabaya Türkiye için dört yüz bin lira buna verirsin ya demeye başladık. Az önce e, dediği gibi normalleşiyoruz. Normalleştiriyoruz yine. Yani bir oyunun altı yüz lira olmasını e, boykot edeceğimize nasıl alacağımızı planlıyoruz. Misal veriyorum. Tiguan değildi ya, söyledi bir yukarıda.
Ya bir doların ya euroyla sterlin birbirinin dibinde ya.
Bu gençler büyüyecek, işe girecek, hayatını idame ettirecek, üstüne başka şeylerin hayalini kuracak. Kimisi dünyayı gezmenin hayalini kuracak, kimisi araba almanın, kimisi ev almanın.
Düşünsene ben benim arabayı zamanında sıfır galeriye gidip ortaya parayı koyup elli yedi bin liraya mı ne aldım? Sıfır araba. Yeni çıkmış tertemiz böyle fabrikadan çıkış. Aldım. Şu an araba iki yüz bin liraya. iki yüz bin lira. Hani sattığında iki yüz bin lira. Şimdi millet buna diyor ki ooo abi işte elli yedi bin liraya almışsın iki yüz bin lira güzel kar. Ah kar. Böyle düşünen ekonominin e'sine bakmasın amına koyayım. Yarrak onu sat bakayım karşılığında bir tane araba al. Alabiliyor musun? Al bak yüz elli kar yazdı. Ah be oğlum. O kar değil. Öyle bir şey yok. Hayır hayır o, yüklenmeyin beyin yok ki diye. Yani
Fakat bunların hayalini kurabilmek bile ütopik geliyor değil mi şimdi düşününce? Düşünün bak, gezmek tozmak hayalin ötesinde bir eylem gibi. kırk yıl düşünsem anlattığım üç oyundan birinin lüks bir şey olacağı aklıma gelmezdi. Durduk yere genç arkadaşların canını sıkmak istemiyorum ama benim canım sıkılıyor. Açık ve net sıkılıyor. Düşündükçe içim daralıyor ve bahsettiğim tek şey oyun lan. Oyun film gibi, kitap gibi, müzik gibi bir eğlence aracı. Bir de şey var bak, o da sinirlendiriyor, aklıma geldi şimdi. Bu PlayStation beş ile Xbox Series X'in sekiz bin üç yüz T L'lik fiyatını görüp şey diyen var. İyi olmuş, çocuklarımız bu oyun zehrinden uzak dursun. Bak. Bak lafa bak lafa. Sene olmuş iki bin yirmi. Hala da fikir sahibi olmadığımız konularda zehirmiş bir şeymiş diye yorumlar yapıyoruz. Hala da bu hataya düşüyoruz. Arkadaşlar oyunlar tehlikeli şeyler değiller. Her gün oturup üç dört saat T V'ye kilitlenen ebeveynlerin çocuğuyuz biz.
e, bunu diyen böyle on iki saat yüksek ihtimal televizyonda şeyi falan izliyor böyle işte. Müge Anlı'dan başlıyor. Kuaför muaför programları, akşam yalan yanlış haberler ve kapanış.
Birbirimizi kandırmayalım. Anlamsızca T V başında zaman geçiren
Müge Anlı'ya da çok saygı duyuyorum bu arada, çok severim de.
ebeveynlerin çocukları olarak bize oyunların kötü olduğu söylendi bugüne kadar. Filmler, diziler ne kadar kötüyse oyunlar da o kadar kötü. Bakın şu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Oyunlar da tıpkı film ve diziler gibi propaganda aracı olarak kullanılırlar. Bizi manipüle ederler, bizi bağımlı hale getirmeye çalışırlar. Bunlar bir teori değil, bir gerçek. Fakat bu gerçek diziler, filmler için de geçerli.
Mesela Müge Anlı ile dalga geçiyorlar ya programıyla. Aslında onu kesinlikle diğer programlarla bir tutmayın. Müge Anlı'nın programı ben izlemiyorum da hani böyle kesitlerini falan izliyoruz ya. Aslında Müge Anlı Türkiye'nin genel durumuyla ilgili çok ciddi, ee, çok sağlam yorumlar yapıyor. Harbiden öyle bak. O kadının gücü, kadının duruşu, bu çok güzel bir örnek.
O programın küçümsenmesinin sebebi içindeki olaylar ve karakterler. Yani biri çıkıyor ya diyorsun bu ne biçim program. Aslında orada sen gerçeği görüyorsun. O bir show programı değil yani. Orada gerçekten Türkiye'nin fotoğrafını görüyorsun. Küçük küçük küçültülmüş böyle. Ve Müge Anlı'nın yaptığı yorumlar işte bir kadın birine kaçmış. on yedi yaşında kız daha doğrusu kadın. Yani küçücük bir kız on beş yaşında kaçmış birine. Onunla ilgili o kadar ağır ve o kadar mantıklı sözler söylüyor ki aslında orada bir nevi e, gelişim örneği gösteriyor kadın. O konuda ben o programı kötüleyemem. Ama işte Türk televizyonlarını biliyorsunuz, anlatmama gerek yok yani.
Oyunların tek farkı içerisine girmenin daha kolay ve eğlenceli olması. Bu yüzden de bağımlılığı daha kolay tetikliyor. Fakat bu tarz handikaplar olması bu işin bir uyuşturucu yuvası gibi görülmesini doğru kılmıyor. Filmler ve dizilerde tehlikeli de onları da komple yasaklayalım demiyoruz değil mi? Buradan ebeveyn olan ve beni izleyen iyi niyetli anne babalara sesleniyorum. Abiler ablalar, bu iş tamamen denetim işi. Kimse çocuğunun on saat oyun oynamasını istemez. Kimse çocuğunun on saat YouTube videosu izlemesini de istemez. Kimse çocuğunun on saat dizi izlemesini de istemez. Bu olay tamamen denetimle alakalı. Yaş sınırıyla, doğru içeriklere ulaşmakla alakalı.
Doğru.
Ve en önemlisi de süreyle alakalı. Artık şu işi çözelim, araştıralım, öğrenelim ya. Lan bilmediğimiz her şeye öcü muamelesi yapmayalım ya. Oyunlar başka hiçbir medyumun veremeyeceği şeyleri sunabilen, gelişime katkı sağlayan araçlardır. Ulan hiçbir şeye katkı sağlamasalar bile iyi vakit geçirmeye yarayan araçlardır kardeşim. Bir şey katmasına da gerek yok. İyi bir oyun, kaliteli geçirilen eğlenceli bir zaman sunar. Bu kadar basit. Şunun dengesini artık bir kurun ya. Bıktım şunu on yıldır anlatmaktan. Konudan konuya sıçradık. Bir de beni ne sinirlendiriyor biliyor musunuz? Bu tarz şeylerin lüks olması gerektiğini düşünen insanlar sinirlendiriyor. Telefon almanın lüks olması gerekliliği. Akıllı telefon lüks bir şey değil abi. Bizde lüks bir şey.
Evet abi. Çok doğru. Bugün hikayelerimde tepki göstermemin sebebi oydu. Bakış açısı bir de. Yani ben evimin şu anki halini, işte insanların kaldığı dağınık halini çekip koymuşum. Adam söylediğim şeye bakmıyor. Gidiyor. Mesela benim yatağımın tekerleğine odaklanıp onunla ilgili yorum yapma hakkına sahip hissediyor kendini. Hastaneden mi çaldın amına kodumun yatağını? O kadar param var niye yatak almıyorsun diyor. Mesela örnek veriyorum. Buzdolabını çekiyorum, herif telefonumun kamerasının nasıl çektiğini, nasıl kalitesiz çektiğini söylüyor. İşte kül tablamdaki dört tane sigaraya kal... Bana bunu yazan çocuk bu arada on dört yaşında. Benim ne kadar dağınık ve pis olduğumla ilgili yorum yapıyor. Ya anlatabildim mi? Hastayız oğlum biz. Biz hastayız. Milletçe hastayız. Sağlıklı yorumlar değil bunlar. Ya bu salaklık falan değil arkadaşlar. Kimseye salak malak mal aptal gerizekalı demek istemiyorum ama cidden sağlıklı bakış açıları değil bunlar.
Bugün millet onun tribine girdim falan sandı. Hayır. Onları paylaşıyorum ki azınlık olduklarını biliyorum. Onları paylaşmamın sebebi diğer normal insanların veya arada kalmış insanların o yazıları görerek triggerlanmasını sağlamak. Triggerlansın ki öyle bir birey olmasın. Ben kimsenin hikayesini izlerken ya da bir şeyin hayatının bir parçasına dahil oldum, bir evine gittiğimde, bir yere gittiğimde maddiyat açısından bakmıyorsam, bunun bakayım koltuğu kaç paradır, bunun arabası ne modeldir, işte üstüne giydiği tişört kaç paralıktır diye bakmıyorsam ben normal olanımdır abi. Sen normal olmayansın. Bu normal olmayan insanların da bir şekilde ayıktırılması lazım. Küfür ediyorum, bağırıyorum, kızıyorum, çağırıyorum ama ya yetiştirilmesini sikeyim. Bırakalım artık yetiştirilme yetiştirilme diyoruz da kimsenin kimseyi doğru düzgün yetiştirdiği yok o zaman. Bu insanların zekası var, bu insanların Allah vergisi bir beyni var. Bu insanların gözlerinde görebileceği, gözleriyle görebilecekleri, örnek alabileceği insanlar var. Burada seni çok seviyorum abi, seni iki yıldır takip ediyorum, senin hiçbir yayını kaçırmıyorum diyen adam bugün hikayede attığım şeyi yapıyorsa o herif beni götüyle izliyordur. Bu da ne demek? Demek ki beni beyinsize bağlayacağım ama beynini kullanmıyor demek. Beni izleyen bu kadar her gün bunun e, ne kadar sıkıldığımı, bak o mesajı çok iyi algılayan insanlar var. Bugün chatte daha yayın açmadan önce yazılanları okudum. Beni izleyen, gerçekten izleyen ve bir şeyler e, hayatına almaya çalışan, fikir paylaşımı yapan insanları çok güzel seçebiliyorum chatte. Ama beni deli gibi izleyen fakat yarraktan bomboş izleyen adamları da görebiliyorum. Ve de diyorum ki o adamlar benim izleyicim değil. Yani bu kadar beni izleyip de şu yorumları, yani kalkıp da ya amına koduğum git şu evine bir tane e, halı al, param mı yok diyen adam beni Twitch'te ya da sağda solda izliyor olamaz. Olamaz abi. Mümkün değil. Biz hastalıklıyız. Ben artık böyle yorumluyorum. Ben bu işe girdiğimden beri Türkiye'deki gençliğin gerçekten hasta olduğuna yüzde yüz emin oldum. Bunun sebebi ne bilmiyorum. Tartışılır. Yüz farklı açı. Allah için yapmayın bunu kendinize ya.
Ama akıllı telefon
Size söylemiyorum yani. Böyle olanlara söylüyorum.
lüks bir şey değil. Ve bazı insanlar akıllı telefonların bu kadar pahalı olmasını, lüks olmasını, oh iyi olmuş herkes de alamayıversin demesini falan. Abi bu öyle bir şey değil ya. Bu çok normal, alabileceğim bir şey. Maksimum
Yani o şu evini git değiştir artık amına koyayım diyen adam sen yarın öbür gün bir villaya geçtiğinde amına kodumun çocuğu paranın amına koydunuz yaşadığınız hayata bak hepinizin Allah belasını versin yazıyor.
Yani nasıl tedavi edilir bu? Ne olur? Bu ülkeden dolayı mıdır? Hiçbir fikrim yok. Mütava- mütevazı yaşıyorsun. Laf atılıyor. Biraz şov yaşıyorsun. Laf atılıyor. Yani bunun sonu ne bilmiyorum. Yazmış bir sürü kişi. Üzüldüm de yazanlar. Abi sen bu, bu gidişle yayıncılığı da bırakacaksın. Bu işi de bırakacaksın. Çok belli. O kadar üzülüyorum ki falan diye yazanlar var. Ya sikeyim ben niye yayıncılığı bırakayım? Niye mes- yaptığım işi bırakayım? Bana ne? <clears throat> Bunlar beni yıpratmaz ama çok üzülüyorum ya. Valla.
Maksimum bin dolarlık parayla alabileceğim bir şey yani. Ha, bin dolar az değil eyvallah ama <laughs> bizdeki bir yirmi altı bin, yirmi beş bin, otuz bin, kırk bin, elli bin gibi fiyatlar yok ya. Araba mesela. Ama eskiden hani öğrenci adama böyle alırdık yirmi otuz bin liralık bir araba. Çocuk öğrencilik vaktinde bilmem ne olsun diye durumu varsa. Şimdi öyle bir şey yok yani.
Evet bu arada öyleydi. Eskiden boktan bir marka olurdu. Bilmem ne olurdu. Herkes bir arabaya binerdi. Ha pahalı arabaya binerdin, ha ucuz arabaya binerdin. Onun e, kapışmasını yapardık. Şimdi hayal oldu bunlar. Yani en fakiri, en parası olmayan adamı, öğrencisi ne bileyim en eski model bir tane Clio alırdı. Ona da iki egzoz taktırırdı. İki abart egzoz, bir filtre. Pop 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 diye gelirdi. Eğlenirdik, makarasını geçerdik. Yanımıza arkadaşımız gelirdi Porsche'la. Porsche ile gelirdi böyle. Ne yapıyorsunuz lan derdi falan. Şimdi çok garip yani sırf bir telefonum var diye yurt dışında ee, kaç dokuz yüz doksan dokuz dolar mı? Ya pardon, hatta hatlı alırsan yüz doksan dokuz doları milletin alıp sikine takmadığı telefon burada küfür e, edebileceğin bir malzeme haline geliyor. Şunu kullanıyorsun diye Türkiye'de orospu çocuğusun sen diyorlar. Ya bunun suçlusu aileler maileler değil bence ya. Yani
Alamazsın. Hani yirmi otuz bin liraya ne alıyorsun ya?
adam özetliyor işte.
Ve insanların bunu böyle normal olması gereken bu abi falan. Herkes her şeye erişmemeli. Konsolların pahalı olması iyidir. Oyunlar pahalı olsun. Telefonlar pahalı olsun. Bazen bazı insanları anlayamıyorum. Mesela bu şey gibi. Bir iş yerinde çalıştığınızı düşünün abi. Bir odada A birim çalışanları, bir odada B birim çalışanlar var. İkisi de aynı işi yapıyor. A'daki işçiler dört bin lira alıyor, B'dekiler üç bin beş yüz lira alıyor. B'dekiler gidip diyor ki onlar niye dört bin alıyor? Onlar da üç bin beş yüz alsın. Anladın mı? Bunun gibi. Halbuki B'dekiler gidip biz de dört bin almak istiyoruz diyebilirler. Ama önce tersten bakıyor olaya. Kendisinden daha iyi şartlarda birinin olmasını hayal etmek istemiyor
Evet çok doğru işte. Tam olarak bu dediğim şey.
yani. Onun da şartlarını aşağı çekmek istiyor. Neden böyle bir psikoloji var bilmiyorum. Hani kendisini yükseltmek yerine, kendisinin daha yükseği talep etmesi yerine ben daha yükseğini istiyorum. Hani bunu talep etmek, bunun peşinden koşmak yerine telefon ucuzlasın, elektronik eşyalar ucuzlasın, ben bunun peşinden koşacağım demek yerine ben alamıyorsam daha da pahalı olsun, kimse alamasın kafası çok enteresan bir kafa. Ne diyeyim arkadaşlar, hayırlısı neyse olsun diyeyim ya. Genç
Bu bizim ülkenin bizim ülkenin özeti bu arada. Net yani. Harbiden bakış açısı bu. Ve dikkat edin bu sadece e, tüketim için geçerli bir şey değil. Tak dön ilişkilere. İlişkilere dön. İlişkilerde de bu böyle.
İnsanlar sevgililerinin onlardan daha üstün olmasını istemiyorlar. Eşlerinin daha güçlü olmasını istemiyorlar. Daha başarılı olmasını, daha güzel olmasını, daha ilgi çekici olmasını istemiyorlar. Anlatabildim mi? Sürekli bir aşağı çekme var. Sürekli bir aşağı çekme var. Ben e, zayıfım, ben fakirim, ben güçsüzüm. O da benimle sürünsün. Öteye gitme yok yani bizde. Adım atma yok. Atana da tahammül yok.
Genç arkadaşlarımıza hayat ve oyunculuk yolunda başarılar diliyorum. Umudu kaybetmeyin abi. Zira para harcamadan sahip olabileceğimiz tek şey o. Bir de açık olun oğlum. Kendinizi daraltmayın lan. Böyle bir alana hapsetmeyin böyle. Bir alanda kalmayın, tıkılı kalmayın. Her şey üzerinize geliyormuş gibi olmasın. Şartların boktanlığını dilinize pelesenk etmeyin. Biliyorum şartlar boktan olabiliyor. Ama elinizden geleni yapın lan. Yapın oğlum, hiçbir şey olmasa da denedim dersiniz. elli yaşına geldiğiniz zaman ne yaptınız abi siz bugüne kadar, şartlar boktan hiçbir şey yapmadık diyeceğinize şartlar boktandı denedik olmadı dersiniz. Ama olursa o zaman nefis olur. Artık ne olacağı da size kalmış durumda yani. Böyle içimdekileri dökmek istediğim anlamsız bir video yaptım. Kusura bakmayın. Bu tarz videolar önümüzdeki zamanlarda da gelebilir.
Vallahi gayet anlamlı kardeşim.
Aklınızda olsun. Çünkü konuşmamız lazım bu konuları. Yani bir şekilde bu fiyatların anlamsızlığı gündemde kalmalı bence. Gündemde kalmalı ki artık yayıncıların kulağına mı gider? Oyun yayıncılarından bahsediyorum. Bir şekilde bu işlerde bir kamuoyu oluşturulur. Daha sağlıklı fiyatlandırmaya mı gidilir? Ne olacak bilmiyorum. Belki üreticiler düşürürler, bir şey olurlar falan ama yani bu fiyatlarla bir sağlıklı oyuncu kültürünün kalması çok zor bir şey. İyice uçmaya başlıyor yani ve bu uçuşu durduracak hiçbir şey de yok şu anda. <sighs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Adam darlandı oğlum.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bir de bak son olarak şunu diyenler de var. Onlar da enteresan kafalar. O kadar şey varken ülkede oyun mu kaldı geriye diye. Haklısın dostum, çok güzel. O kadar şey varken geriye oyun mu kaldı diye soruyor olman da çok nefis bir şey. Lütfen sen de kafanda gördüğün o diğer problemler ve sorunlar için çalış. Biz de ona destek olmaya çalışalım. Herkes kendi bildiği alanda, kendi ses getirebildiği alanda bir kamuoyu oluşturmaya çalışırsa çok daha sağlıklı bir sonuç alabiliriz.
Herkes kendi alanında ötsün diyor yani.
Hayvan haklarını savunan bir insana gidip de dışarıda kalan aç insanlar var demek gibi bir şey bu. Abi sen de onlar için bir şey yap. Sen de onlar için bir şeyler yapana destek ver. Herkes kendi alanlarında bir şeyler yapsınlar. Niye böyle yardımları kıyaslama çabasına giriyorsunuz ya? Ya çok acayip. Bu dediğim diğer psikoloji işte o değil mi? üç bin beş yüz dört bin. O kafa bir şey yani. Bırakalım o zaman abi. Her şeyi bırakalım, hiçbir şey hakkında konuşmayalım. Sokacağım ha. Hadi görüşürüz. Pardon, kusura bakmayın.
Öyle demeyeceksin. Hepinizin amına koyayım diyeceksin kapatırken videoyu. Bırak kibarlar. <laughs> Abi sinirlenir adam. Ben de böyleyim oğlum. Bakmayın yani biz bizi şey sanıyorsunuz ya da işte bu adam gibi benim gibi adamlar, benzeri adamlar. Ya iki üç tane toksiye falan böyle moralimiz bozulmuyor bizim oğlum. Yani az çok bugüne kadar beynini kullanmış, bir şeyler başarmış insanların bu kadar down olmasının sebebi diğer insanların hiçbir şey yapmaması ve sadece konuşması. İcrasızlık çok kötü bir şey oğlum. O kadar çok şahit oluyorum ki keşke benim hayatımı şöyle bir hafta yaşayabilseniz. Bir hafta. Bir hafta benim gözümden bir görebilseniz yazılan yorumları, yapılan işte yorumları, konuşulan şeyleri, yapılan dedikoduları.
Bizim ülkenin yarısından fazlası boş, boş, boş beleş geziyor. Boş beleş takılıyor. Hiçbir bok yapmıyor oğlum. Sıfır üretkenlik yani. Allah sonumuzu hayır etsin diyeceğim de yani her sene bunu söylüyoruz. Hiçbir ilerleme yok. Aksine tonla gerileme var. <clears throat> O yüzden karamsarlığa girmeyelim. Bu iş sizde bitiyor abi. Şurada artı bir yazıyorsunuz, onaylıyorsunuz, helal abi diyorsunuz, aynen abi diyorsunuz ya. Sabah kalktığınızda gene aynı kişi olmayın. Çok ciddiyim bak. Amin yazıp bırakmayın bu işi. Lütfen. Biz bugün varız yarın yokuz oğlum. Biraz baba muhabbetine gireceğim ama bugün varız yarın yokuz. Burada yaşı küçük bir sürü dostum kardeşim var yani. Ben buradan gideceğim. Biz bu işi bırakacağız hepimiz. Bir yerde biteceğiz yani. Orada yerine sizler geleceksiniz. Gelen adamlar gideni aratmasın. Bizden daha üstün olun. Bizden daha gelişmiş olun. Ben üstünüm diye söylemiyorum. Sen beni burada izleyip de bir şeyime katılıyorsan sürekli ben beni üstün olarak görüyorsun. Ben üstün falan değilim. Ben normalim. Bizde normal adam yok. Ciddiyim bak. Ben çok normal bir adamım aslında. Çok düz bir adamım. Sizin bizi de çiğnemeniz lazım. Tokat manyağı yapmanız lazım bizi yani. Çünkü beyniniz daha taze. Abi önümüz kesiliyor, hep bir şeyler yapmaya bak adamın dediğine geliyor. Tamam kardeşim önün kesilmiştir. Değiştir yönünü ya. Önün kesildi bitti mi? Bak Burçay dün ne diyor? Öyle ya da böyle Burçay en çok yıpranan, yırtınan adamlardan. Ben diyor yedi sene içinde dokuz defa, hatırlamıyorum, dokuz defa başladım diyor.